Evet gençler, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden 7 Nisan Pazartesi. Aynen. Bugün 9 saatlik bir çalışma yaptım. Bugün yorucu ve verimli bir gündü. Yani daha tam 9 saat olmadı da işte şu son TYT kimya çalışıyordum. Hatta şurada açıp göstereyim bir saniye. iPad'den. Bakın video açık yani. Dedim videoyu çok geçe bırakmayayım, YouTube videosunu. O yüzden şu anda çekiyorum yani. Bugün bayağı bir yoruldum. Çünkü uzun zaman sonra kilo verme çalışmalarım var. Çünkü 110 kilo üstüne çıktım. Böyle bir problem var. Yani ciddi bir problem. Ya boyum uzun olduğu için insanlar çok sırıtmadığını söylüyor ama ben rahatsız oluyorum. Çünkü önceden ne bileyim sporcu kimliğim falan vardı yani hayatımın her anında. Bu sene öyle bir sıçıp sıvadık diyebilirim tam anlamıyla ama düzeltmeye çalışıyorum şimdiden. Eminim de düzelteceğim. Ama uzun zaman sonra bir hamlık ağrısı oldu. Şu an o yüzden birazcık bir yorgunluk var. Hafif bir ego var mı sizce? Neyse. Bu deneme hayvan gibi zordu bu arada ve bence bayağı iyi yaptım. Yani hani hayvanlar gibi iyi yaptım. Ben şurada bir iki tane arda arda yanlışım var. Burada. Onun dışı soruları bayağı bir kaliteliydi bu denemenin. Ama yapıldı yine. Her zaman olduğu gibi. 3, 4, 5 harbi kaliteliymiş yani TYT Türkçesi falan da. Matematiği zaten güzel. Ya matematiği çok zor değil. Türkçesini de felaket zorlamamışlar ama Türkçe'de zaten bir yandan da hani zorluk değil soru kalitesi uzunluk olarak falan önemli o bayağı. O yüzden güzel yani. Bugün neredeyse 20 sayfa AYT fizikte konu çalıştım. Hepsini göstereceğim. Yani Barış hocam yine çok iyi anlattı ve ben sonra gittim 3, 4, 5'ten çözdüm. Ben normalde 3, 4, 5 AYT fiziği bitirmiştim. Ama işte bu son kısım kalmıştı. Son ünite. Ha, bitti işte burada da. Kitap da bitti neredeyse. Bir tek teknolojideki uygulamaları kaldı. Onda yarın belki değil de sonraki güne bırakabilirim. Çünkü daha MEB kitabından da okuyacağım bu konuyu. Motor sanki içimden geçti ya. O kadar çok ses geldi ki. Böyle 11 test vardı. Göstereyim. Çözemediğim sorular oldu. Onların da çözümünü izledim, anladım. Zaten hep ufak tefek şeye kaçıyorum. Bu iki testte tekrar, hatta iki değil 3 orijinal sorular da var. Çeviremedim. MEB kitabını okuduktan sonra tekrar için bıraktım. Sonra burada da 3-4 test falan var. Onlar bitince bitiyor AYT fizik tamamen. Ama tabii tekrar mekrar özellikle bu manyetizmanın son kısmı alternatif akıp cart curt. Oraları ben çok iyi dinleyemedim. Dedemin vefat ettiği haftaya denk geldiği için. Orada bir sıkıntı çıktı. Ama tekrar ederiz, mesele yok.
Sonra bugün bu kısımları normalde ben direkt MEB kitabından çalışacaktım ama dedim bir Barış Hoca'dan da dinleyeyim. Zaten ya bir saat falan sürdü yani, 2 sayfa. Bu arada bir saat uzun sürdü yine. Gerçi 45 dakika falan sürdü. Ben 15 dakika bir iki kere daha okudum. O yüzden yani tam bir saate tamamlamak istedim. Ama güzel yani. Şimdi bitkilere geldim. Haftaya ama yapacağım bitkileri ve tüm AYT, TYT tüm konularım bitmiş olacak. Ya şöyle türevden göstereyim de yani arada çözmediğim sorular var. Çözümlerini falan da izlemiyorum. Hatta bakın direkt mesela şu kısmı çözmedim, atladım. Örnek soruları. Konu anlatım kısmını. Yarın onları birazcık böyle şey tekrar mahiyetinde de çözeceğim. Ya zaten yapabileceğim soruları. Çözeceğim hepsini ama ne bileyim. Direkt testlere atlamak istedim. O yüzden böyle oldu. Sonra bir de şey de söyleyeyim. Trigonometrik denklemlerde 3DVD'de de tekrar çalıştım. Ama bir yere yazmadım yani. Soruları önce kendim çözdüm. Eyüp Hoca anlattı, kendim çözdüm. Ama buradaki soruları mesela adam gibi çözemedim yani. Normalde bunu da göstermeyecektim. Hadi göstereyim. Ha bakın bu testi çözdüm. Ha, bu testte yarım yamalak kaldı. Hepsini boş bırakmak istemedim. Ama mesela bu iki soruyu denemedim. Bunların hepsini denedim ama hatta bakın çoğunda şey silgi izleri bile duruyor. Ya yarın çözmeye devam edeceğim yani. 25 soru falan. Türev fasikülünden de 60 soru çözdüm. O türev fasikülünde atlayarak 30. sayfaya mı geldim? Kaça gelmişim? Ona bakayım. Aynen yani. 27'ye gelmişim. 25'e gelmişim. Öyle yani. Ne bileyim atlayarak çözdüm ya. Ama yarın tamamlarım. O kısma kadar gelirim. Zaten bu hafta 50'ye gelmek gibi bir hedefim var. Bir de limit fasikülünde geçtiğimiz haftadan birazcık kaldı. Onda kaç sayfa kaldı bilmiyorum da onu da bitiririm. Bu hafta zaten programımı yaptım yani. Bitiririm sanki şu an karar vermişim gibi söyledim ama öyle. Kitap çok güzel ya. Kitap. Ben türevi seviyorum. İntegralden çok daha fazla seviyorum. Bilmiyorum, integrali özellikle ya belirli integral kısmını seviyorum. Alan hesabı hele böyle harbi kaliteli uğraştırıcı işlemli soru olunca böyle. Ama işlem hatası yapmamam şartıyla. O soruları mesela bayağı bir seviyorum işte ne bileyim. Daha önce çözdüğüm denemelerde falan öyle soruları çözerken manyak keyif aldım. Ama ne bileyim belirsiz integral mesela çok keyifsiz, tatsız bir konu bence. Trigonometrik denklemler de çok keyifsiz ama türev tatlı bir konu bence. Genel tatlı mesela. Yani hiç kötü bir kısmı yok. Yok değil mi lan? <laughs> Aklıma gelmemiş olabilir şimdi bakayım. Yok yok. Aynen. Aynen öyle. Neyse. <laughs> Uzatmayayım daha çok. Teşekkür ederim. Umarım sizlerin de çalışmaları güzel gidiyordur. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. İyi çalışmalar.